Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Zonguldak Ereğli Keleşsan bayisindeyiz. Bu gördüğünüz araç 1.6 Lounge modelidir. Fiyat olarak da 224.900 liraya kadar başlıyor fiyatları. Aracın en iyi renklerinden biri diyebilirim. Gördüğünüz gibi parlıyor. 2021'de gelen özelliklerde gördüğünüz gibi amblem değişmiş. Farlar LED sisteme dönüşmüş. Gördüğünüz gibi her şey. Sisler gene aynı sarı. Jantlarımız siyah. Alaşımlı jant, çelik jant hatta. Aynalar krom kaplama geliyor bu pakette Lounge Plus olduğu için. Özelliklere baktığımızda şöyle arkası Cross'un. Bu 2021'in en full paketi Lounge. Bunun boşları da var. Boş fiyatları 154.900 liradan başlıyor. Gördüğünüz gibi. Aracın içine de detaylı göstereceğim şimdi size. İlk önce bagajından başlayalım. Gördüğünüz gibi bagajı komple 480 litre hacmi var. Işıklandırmalar mevcut. 12 volt soket girişi var. Bence güzel. Boyut olarak sınıfının en iyi modeli. Şurada gördüğünüz gibi full olduğu için kamerası var. Geri görüş. Arkalar renkli cam olarak geliyor. Full paket olduğu için. Aracın içine bakacak olursak şöyle göstereyim size. Şu şekilde. 2021'deki modelde en fullleri 13 tablet geliyor. Aynı şekilde dijital klima, manuel vites, ekran hayalet. Başka söylemem gereken koltuklar gördüğünüz gibi aynı şekilde buralar gene aynı. Şuralar sert plastik. Şuralar yumuşak. Araç sınıfının en dolusu şu an. Burada da ayrıyetten 12 volt soket girişi var ve şurada kablosuz şarj özelliği mevcut. Aracın dokunmatik paneli 10 inç.
Urban paketlerinde bu 8 inç olarak geliyor. Şimdi özellik olarak şuraya eskisine göre yeni bir şey eklenmiş. Ses volümü açma kapama diye. Ayrıca kolçağımız da şöyle mevcut. Derin içi. Egea Cross. Yeni modelimiz, yeni arabamız. Şimdi arkaya gelelim. Arka koltuğun boyutu. Benim boyum 1.70. Mesafemiz bence gayet güzel. Ayak mesafesi de bayağı var. Genişliği görüyorsunuz. Şurada bir USB girişi var. Bence bu da güzel, mantıklı yapmışlar. 2021'in bence en iyi arabası diyebilirim Egea. Egea'dan sonra en iyi araba diyebilirim bunu. Fiyat yani yapmış diyelim. Şöyle gördüğünüz gibi ışıklarımız da mevcut. Bu araç Fiat Egea Zonguldak Ereğli Keleşsan bayisinde şu an mevcut. Almak isteyenleri bekliyor. Burada yeterince güzel, tatmin edici fiyat indirimleri de oluyor. Bence araba gayet de hem geniş hem de bir 4-5 kişilik aile için ideal bir boyutta. Şimdi size aracın dış görünüşüne baktıracağım. Araç bu şekilde. Görüntüsü bence güzel. Renk olarak da çok güzel. Gördüğünüz gibi. Buraları krom kaplama yapmışlar. Kapı kolları aynı. Fullerindeki özelliklerde gördüğünüz gibi şu da var. Parmak okuyucu. Bu da fiyat listesi. En fulleri 224.900, boşları da 154.900'den başlıyor. Burada da bir Egea sedan var. Bu da aynı. Lounge paket. En fullleri. Renk olarak da bence güzel. Gördüğünüz gibi. Aracın içi Cross'la hemen hemen aynı. Lounge paket bu. Görüyorsunuz. Şöyle bir bakalım tekrar.
Şimdi Cross'la Egea'nın karşılaştırmasını yorumlarda belirtin. Hangisi daha iyi? Bu Cross, bu Egea sedan. Şimdi bu 2021 paket, şu gördüğünüz 2020. Aynı şekilde Zonguldak Ereğli Keleşsan bayisinde fırsat araçları var. 2020 modellere ait. Bunlar da çok güzel fiyat indirimleri var. Buraya gelirseniz dediğim gibi güzel tatmin edici fiyatlar var. Şurada da 500X var gördüğünüz gibi. Bu da 2020 model. Bunun rengi de güzel mesela. Araçlar bayilere geldi. Almak isteyenlere duyurulur. Bütün modelleri mevcut. Egea'nın 2021 paketinde en iyi özellik LED sistemin gelmesi. LED farlar. Aynı şekilde sedanın da var Egea'da. Başka göstermem gereken ne var diye bakalım. Burada da hatchback var. Hatta station wagon bu. Hatchback değil. Bu da aynı. Yeni paket, yeni model. Rengi bu. Bence güzel. Şurada da Fiorino var. Bu herhalde 2020 model. Gördüğünüz gibi. Buraya gelen arkadaşlar Zonguldak Ereğli'ye aracını almadan gitmez. Çünkü bütün modeller şu an mevcut. Tavsiye ederim buraya gelmenizi. Daha sonraki videomuzda Honda bayisine gidip videomuzu çekeceğiz. Şimdilik bu kadar. İyi seyirler. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.